Hacı şimdi duymasın ortak şeyi.
Hı?
Hoparlörü hoparlörü.
Ne yapması?
Duymasın derim. Nasıl aldınız da onu?
Kime dedik ki?
Sana derim, kime diyeceğim?
Niye dedi bana? Kanıma girdin girdin.
Kim girdi lan?
S.
Ben ne dedim lan?
Tabii git al dedin.
Tövbe estağfurullah.
Aa, bir de yalan söylüyor vallahi.
Ben şimdi kulenin tepesinden at desem atacaksın gün.
Atlarım seni mi kıracağız?
Kırarsınız.
Yok vallahi bir şey olmaz.
Bir şey demez mi?
Geldi mi geldi mi?
Ne geldi?
Şey, ne var sözü?
<laughs>
Emre geldi mi? Şey, geldi mi?